Ben günlerdir seni beklemişim. Yetmemiş peşine aha bunu takmışım. Gerçi bulamadı ya. Neyse. O da yetmemiş. Ben o kalasla konuşmak için sabahtan beri prova yapmışım. Yapmışım da ne olmuş?
Ne olmuş?
Ne olacak? O tutmuş bana Defne Hanım demiş. Hanım ne ya? Ha? Hanım ne?
Ya ilahi Yalın enişte ya. <laughs> Sen beni güldürdün, Allah da seni güldürsün. Defne bacı sen kim, hanım olmak kim?
Sen ne diyorsun be? Hı? Ne diyorsun? Ne demek sen kim, hanımlık kim? Hı? Ben hanım olamam mı yani?
Olur musun?
Olurum tabii. Hanımların kralı olurum ben be. Hey, hey!
Hey! Defne bacıma bak be. Adeta lady bir hanım yani. Ee, biz e, Defne bacım Yalın enişteye niye kızdık, orayı kaçırdım ben?
Sen beni dinlemiyor musun Adem? Biz o bana hanım dediği için kızdık. Yahu adama sormazlar mı? Bu kız senin sevgilin, niye hanım diyorsun diye. Ha? Ben ona bey diyor muyum? Ben ona Yalın Bey diyor muyum? Demiyorum. Niye demiyorum? Çünkü o benim sevgilim. Demek ki neymiş? Sevgiliye hanım denmezmiş. O zaman o niye bana hanım diyor? Allah Allah! Hanım hanım demesin canım.
Kestik!
Nokta!
Allah Allah ya!
Ama var ya Adem, ben anladım olayı. Asıl kabahat bende.
Ya çok bacım seni kabahat mabahat ne gezer ya.
Yok yok, bende bende. Adem, senin burada ne işin var?
Aslında ben de seninle dertleşmeye gelmiştim ama baktım ki senin derdin benimkinden büyük.
Ay deme. Senin derdin mi var? Ah benim bahtsız Adem'im ya. Kıyamam ben sana. Bak şimdi bir şey diyeceğim. Ben sana güzelce bir kahve yapayım. Ay oturur seninle böyle güzel güzel dertleşiriz. Sen git. Heh. Ademciğim şimdi anlat bakayım. Hem belki benim de biraz böyle bir dikkatim dağılır. Bir de sinirim falan geçer.
Defne bacı ya. Ben bu Habibe'ye çok aşığım.
Ee?
Ee su. O derdimi anlatamam ki. Öyle uzak uzak bakarım. Kaldırım mühendisi oldum. Yine Yalın eniştem senin adını bilir de. Sana Defne Hanım der. Keşke Habibe de benim adımı bilseydi de. Bana Adem Bey deseydi razıydım.
Ay. Canım benim ya.
Of, kıyamam. Ben diyor diye üzülüyorum, sen demiyor diye.
Hey demiyor diye.
<laughs> Adem. Ağlayalım mı da?
Ağlayalım da Defne bacı. Bu gece de efkar gecesi olsun.
Olsun.
Evet, günün savaşçısı Yalın Aras. Buyurun. Ee, ne yaptın? Ya uzak durmayı başarabildin mi Defne'den?
Kaçarım yok değil mi? Uzak durdum. Defne'yi delirttim. O da benden uzak durdu.
Nasıl yani? Nasıl delirttin? Ne dedin kıza?
Defne Hanım dedim.
Ne? Kıza hanım mı dedin?
Dedim valla. Çok da güzel oldu.
Ha baya baya zevk almış gibisin.
Öf, acayip.
Defne bacı! Rıfkı'nın burnu yok.
Ne yapıyorum? Mesela şuraya bir şey dökülmüş bak. Bak. Kapı çalıyor.
Kapı çalıyor.
Kapı çalıyor Defne bacı.
Kapı.
Çalışacakmış. Neymiş çalışacakmış Leyla Hanım. Bak bak.
Allah Allah.
Allah Allah.
Terbiyesiz.
Sanki hatun aç, sırtı açıkta. Lan, lan başında da, tasında çorban. Yediğin önünde, yemediğin arkanda. Ulan ne istedin de yapmadık. Ne, ne dedin de almadık. Ama yok, illa toprağı delirtecek. Lan!
Toprak abi susar mısın? Kız ağlıyor şu an.
Size ne oldu lan?
Çok kötü şeyler oldu Toprak abi.
Ne oğlum o kötü şeyler?
Yalın eniştem Defne bacıma hanım dedi. Ama kavgada söylenmez.
Buna mı hanım dedi?
Yani bravo Toprak abi. Abi şimdi sabaha kadar susmayacak.
Oy. Sabaha görüşürüz.
Arada mola verecek miyiz?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.